Uzo, İsmet mücadelesi. Uzo girdi ceza içerisine. Geriye çıkarttı. Yakup dışarıya. Fikret kötü vuruyor. Defanstan seken top, bakıyorum bayrak kalkıyor. Çabuk geldi o noktaya. Ali istediği gibi alamadı topu. Hasan Kanlı. Ortası Yakup. Kötü bir kontrol. Seken top. Uzo yerde. Karar penaltı. Christian yerde kaldı. Şakir Azizoğlu tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. on sekizinci dakikada Hasan Kanlı topun başında. Hasan geldi, vurdu ve topu ağlara gönderdi. Hasan Kanlı'nın golüyle bir sıfır öne geçiyor Yenicami. Değerli futbol severler. Ortayı Yıldıray. Dönen top bir vuruş. İkinci bir vuruş. Defans uzaklaştırıyor. Arkaya Ahmet Kara. Bakıyorum offside mi? Hayır. Kale vuruşu. Ahmet Kara topu dışarıya atıyor. İdris hemen elini oyun başlatıyor. Koray geniş bir hareket alanı var önünde. Uzo'ya doğru süratli bir top. Uzo çabuk sıyrıldı. Girdi ceza içerisine. Christian düşündü, geçmedi. İkinci hamle, enfes bir vuruş, enfes bir gol. Gerçekten kalite kokan, gerçekten klas bir gol. Uzo'dan Yenicami iki sıfır öne geçiriyor. Dakikalar otuz beş. Uzo yine sıyrıldı rakibinden, zarif bir hareketle ortası alt bahçesine. Christian beklemiyordu bu topu, nasıl beklemez onu da anlamak mümkün değil.
Evet.
İşte bir pozisyon daha olur mu?
Bak yine.
Christian çekti soluna. Şimdi Fikret vurdu, kaleci çıkarttı. Korner. Yenicami bir pozisyonu daha harcadı. Fikret bindirme yapan Yakup var. Şimdi Yakup'un önüne. Önü boş Yakup. Ayak dışı enfes bir pas gerçekten. Kalite kokan pas. Uzo tamamladı. Ve skor üç sıfır oluyor. Dakikalar kırk beşi gösterirken. Evet, çalan düdükle ilk yarıyı bitiriyor Şakir Azizoğlu. İlk yarı Yenicami üç, Pera Larnaka Gençler Birliği sıfır skoru ortaya çıktı. Ve çalan düdükle ikinci kırk beş dakikayı başlatıyor. Ahmet Kara yaptı ortasını. Uzak nokta Peter gelişini vuruyor dışarıya. Bıraktı Koray'ın önüne. Koray topu taşıdı. Ortası Christian. Müsait pozisyon. Christian dışarıya atıyor. Christian dışarıya atıyor.
Koray ortası Yakup arapası güzel. Uzo dışarıya. Christian döndü vurdu kaleci Hamit. Ali girdi topun altına. Bir rövaşata dışarıya. Enfes bir vuruş Yakup'tan. Abdülaziz. Abdülaziz. Şimdi Gabriel. Peter. Peter kaleye baktı, vurdu dışarıya. Eray derinlemesine bir pas.
İyi çıktılar.
Abdülaziz yaptı ortasını. Sertan vurdu, topu ağlara gidiyor.
Çok iyi çıktılar.
Çok süratli geldi sağ kanattan Pera Larnaka Gençler Birliği. Ortası Sertan'a gelir mi? Hüseyin Paşa penaltı beklentisi. İskele takımında dört kişilik bir baraj Yenicami takımından. Bülent geldi topun üzerine. Kaleye yönelen top İdris çeldi. Dönen top bakıyorum. Kaleci İdris. İleriye Ahmet Kara'nın önüne. Şimdi bayrak kalkıyor. Gerçekten bunda da ben tereddütteyim.
<laughs> Tabii. Ha, kesin gol olurdu ha bu. Çünkü
Peter, Sertan açısını kaybetti. Geriye Gabriel vurdu dışarıya. Evet, bizim saatimize göre doksan artı beş doldu. beş dakikalık uzatma süresi doldu dediğim anda Şakir Azizoğlu'nun çalan düdüğüyle doksan dakika üç bir Yenicami'nin üstünlüğüyle sona eriyor.